Merhabalar, herkese merhaba. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ilişkim ne durumda? Nasıl görünüyor, nasıl gidiyor? Buna bakmak üzere zamansız bir zamanda izleyen bütün arkadaşlarıma ışık, şifa ve farkındalık olması, rehber olması niyetimle kartlarımı karmaya başladım. Hemen kartları karmaya başladım ama arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Sağlıklar, keyifler yerindedir. Herkes neşeli ve mutludur. Evet, öncelikle şöyle kartlarımı çekmeye başlıyorum. Tabii ters tarafa koyduk. Önce şöyle bakın. Evet. İlişkim ne durumda? Birbirimize karşı nasıl duruyoruz? Ah, olmadı. Tam kamerayı kapattık. Şöyle koyayım. Bunları yorumlayabilmek için kartlarımı çekmeye başladım arkadaşlar. Her zamanki gibi farklı destelerden. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da bir çekilişim var. Bu çekilişi de kaçırmayın derim. O yüzden o videonun altına yorum yapmayı sakın unutmayın. Çünkü ben bütün açılımlarımı, bu kolektife yaptığım açılımları sizlere hediye etmek için yapıyorum. Bunu biliyorsunuz. Ama bireysel hediyeler de vermek istediğim için bu çekilişi yapacağım. Yorum yazan arkadaşlarım arasında çekiliş videosunun altına yapacağım çekilişle bir okuma hediye edeceğim. Edeceğim. Evet. İlişkim ne durumda dedim. Birbirimize karşı nasıl duruyoruz? Şuradan çekelim. Ve buradan bu ilişkinin enerjisi bakalım zihnimizde, duygularımızda, gündemde. Arkadaşlar bu tarafı dişil olarak alacağım. Bu tarafı eril olarak alacağım.
Ve son, son değil, eril dişil kartlarından, konuşturma kartlarından da birer deste çekelim, birer kart çekelim. Bütün yorumlayacağımız alanlar için bakalım. Evet, sabah kahvemle kahvemi de şöyle koyayım çünkü sığamıyorum buraya. Ve birer konuşturma kartı da hemen koyuyorum. Aa, iki tane geldi bakın. Bu arada burada telefon tutacağım kırıldı arkadaşlar. Umarım görüntü çok kötü değildir. Yeni bir telefon tutacağı, daha sağlam bir şey inşallah kısa zamanda alacağım ama şu anda onu alabileceğim bir ortamda da değilim. Ah, son olarak bir tane sonuç kartı olarak da bu konuşturma kartlarımdan birer tane koyalım bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası dişil, bu taraf eril. Bakalım ilişkim ne durumda dediğim noktada önce zihnimizde neler var? Şöyle pek çok kart destesinden biliyorsunuz çektik. Bakın dişil enerjinin aklında ve zihninde ne var? Hemen size göstereyim. Ah, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Maalesef telefon tutacağı olmayınca. Evet, dişil enerjinin aklında öncelikle bir evlilik fikri var. Ve mutlu bir aile fikri ve bununla ilgili zaten bir gelişim, bir adım atılmış ki zafer diyor dişil enerjiyi, bir zafer bununla ilgili bir kutlama yapar durumda. Paylaşmaya son derece açık. Yani çiçeklenmiş bununla dişil, bakın dişil enerjinin zihni o kadar mutlu ve keyifli ki evlenme fikrine, evlenme düşüncesine odaklanmış, mutlu bir aile, hayatı paylaşmak söz konusu ve bununla ilgili zaten e, bir başarı, bir hareket söz konusu. Bu durumla ilgili bir hareket söz konusu. Son derece çiçeklenmiş, yani böyle keyfi yerinde, neşesi yerinde, gelişmeye başlamış. Ama bunun öncesinde, yani bütün bunları amaçlayan, bütün bunları düşünen bir zihin söz konusu dişil enerji için. Fakat bir taraftan da şu anda çok durgun. Yani arka tarafta fırtınalar eserken, arka tarafta bütün bunların planı yapılırken, hayatı paylaşmak, mutlu bir aile, evlilik söz konusuyken bir taraftan şu an için son derece durgun, son derece pasif bir görüntü sergiliyor olabilir dişil enerji. Hemen bakıyorum karşılığında eril enerji ne durumda?
Öncelikle eril enerjinin enerjisi zaten son derece bağlı. Bakın bağımlılık çalıştırıyor zihninde. Bağımlılıkları var. Ee, bir karmaşa içerisinde, yani bir şeyleri sürekli mahkeme eder, muhakeme eder durumda eril enerjinin zihni. Ve bu karmaşadan bir türlü kurtulamıyor. Resmi işleri var. Resmi iş, yani belki de e, zihni şu anda tamamen işleriyle alakalı. Bir takım resmi işleri söz konusu, bunları düşünüyor. Fakat bir taraftan da e, her şey çok güzel olacak düşüncesi ya da bunu, bunu yapmaya çalıştığı düşünce kendisi için söz konusu. Şu kartı bakayım. Bu kadar ki bakın aslında e, kafasında bir şeyleri sürekli o kadar muhakeme ediyor ki, o kadar bir şeyleri e, aldırıp koyamıyor ki, karar veremiyor ki bununla ilgili artık salıvermiş durumda. Yani bazen düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ama baktı ki bir sonuç bulamıyor. A, tamam artık salayım gitsin diyor. Ama e, bu resmi işi, halledilmesi gereken bir takım resmi işler var. Bunları çok yoğun olarak düşünüyor. Karmaşadan bir türlü kurtulamıyor. Yani şu kararını bir verebilse, bir ne yapacağını, o muhakemenin sonucunu bir bulabilse ya da belki de bu resmi işin sonucunun ne olacağını bilmediği için e, bir karmaşa orada söz konusu. Fakat bir şekilde bir bağlılık, bağımlılık, bakın dişil enerjiye karşı çalıştırır durumda zihninde. Konuşturma kartlarıma bakmak istiyorum. Eril ve dişil konuşturmaları ne diyor? Bakın dişil enerjim dedi ki yan yana. Gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen. Zaten zihni evlilik fikriyle dolup taşmıştı dişil enerji arkadaşlarımın. Seni arayacağım dedi eril enerji karşılığında. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Bakın ne kadar uyumlu görüyor musunuz arkadaşlar? Zaten dişil enerjiye karşı bu bağımlılık enerjisi çalışıyor eril enerjinin zihninde, aklında. Fakat ne dedik? Bunun resmi bir işi var. Yani işleriyle ilgili bir takım sorunlar var. Bir takım karmaşa ve bir türlü ne olacağını öngöremediği durumlar söz konusu. Ama ki aklına dişil enerji geldiği anda hayat bir anda güzelleşiyor eril enerji için. Fakat şu iş konusu bir türlü zihninde hallolamadığı için artık çok bunalmış durumda. Bazen salıveriyor gitsin diyor ama bazen de tabii ki bunların hallolması gereken bir iş durumu söz konusu. Fakat diyor ki işimde gücümdeyken dahi, bu işi halletmek isterken dahi, bakın görüyor musunuz zihninde zaten seni düşünüyorum diyor. Zaten bu dişil enerjiye karşı bir bağlılık çalıştırıyor. Çok iyi göremediğinizin farkındayım ama nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Şu kartları size daha güzel göstermek istiyorum. Evet, herhalde şöyle daha mı iyi olacak? Heh, evet. Bakın zihninde zaten dişil enerji var eril enerjinin ki zaten bağlılık çalıştırıyor.
İşimde gücümde yoğunlaşmışken bile hep seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama tabii öncelikle şunun bir hallolması lazım diyen bir e, eril enerji söz konusu zihinde. Peki duygulara bakmak istiyorum. Bakalım duygular ne durumda? Hemen bakın şunu şöyle atalım. Duygular, dişil enerji son derece romantik, sevgi dolu, aşk dolu. Fakat, fakat, fakat biraz dili sivri olabilir dişil enerji arkadaşlarımın duygularını ifade etme şekli biraz böyle keskin, biraz e, hırçın, hırçın olabilir. Yani duygularını ifade ederken gerçekte içte hissettiği duygular değil de biraz daha kelimeleri hırçın çıkıyor. Karşı tarafı biraz yaralıyor olabilir. Sürekli kendini muhakeme eden, yani dişil enerji arkadaşım duygularını sürekli muhakeme ediyor. Yani gerçekten bunu mu hissediyorum? Gerçekten ben ne istiyorum? Sürekli duygularını e, muhakeme ediyor ve dişil enerji arkadaşlarımın duygularında bakın yaşlı bir kadın karakter dişil enerji arkadaşlarımın duygularında son derece, yani bunu düşünüyor. Bu duygularını, yani belki karşı tarafın e, ailesindeki bir yaşlı kadın figür ya da kendi ailesi, yani duyguları konusunda etkilendiği bir yaşlı bir e, kadın figürü söz konusu. Fakat e, bu bir başlangıç, yani bu son derece verimli, son derece keyifli. Zaten romantizm kapısı, duyguları çok yoğun, biz dünyayız diyor. Duygularını dişil enerji tartmış, biçmiş, biz dünyayız, bütünüz ve birbirimizi parçalayan, iki, iki yarı birbirimizi tamamlayan, parçalayan nereden çıktı? Birbirimizi tamamlayan iki yarımın parçalarıyız. Başlangıç, beraber olduğumuz zaman son derece verimli, güzel, muhteşem bir başlangıç yapacağız. Buna inanıyorum. Zaten romantizm kapısı çıktı. Yani bu o, sevgiyi, paylaşımı, aşkı vaat eden duygular. Fakat duyguları ifade etmekte biraz keskin bir dil söz konusu dişil enerji arkadaşım için ve bu yaşlı kadın figürü, yani belki kendi ailenizdeki bir kadın figür sizi çok etkiliyor, duygularınızı çok etkiliyor ya da karşı taraftaki bir kadın karakteri düşünerek duygularınız, belki de bu keskin diliniz bu insanın size olan müdahalesiyle ilgili. Evet, bakalım eril enerji arkadaş ne durumda arkadaşlarım?
Bakın görüyor musunuz duygular deyince ne kadar bağlantılar, şefkatli bağlantılar, aşk, sevgi söz konusu. Hemen şöyle bir duracağım. Öncelikle duygularını fark etmiş durumda. Yani yavaş yavaş hani aslında iş konusuyla zihni ne kadar meşgul olursa olsun duygular konusunda ciddi bir farkındalığa ulaşmış durumda ki şefkatli bağlantılar, yani aşk, sevgi, bir bağlılık isteme, zaten zihninde bağlılık vardı söz konusu. Hayatında dengeyi kurmaya çalışıyor işiyle aşkı arasında, duyguları da bu şekilde. Yani aslında hani bu bağlantıyı, duygularının ne kadar önemli olduğunu, hayatında öncelikli konu olarak duygu, duygularını vermek istediğini farkına varsa bile bu hayatındaki bu konuda işle duygu, aşk, ilişki arasındaki dengeyi kurmaya çalıştığı bir dönemde. Bir şekilde duygularıyla çok sahnede, yani hani duygularını artık göstermeye başlamış ve bu anlamda adım atmış durumda. Ee, fakat kalbini de çalan biri var. Bakın eril enerji arkadaşın o kalbim, kalbim çaldı, tamam artık ben bunu fark ettim ve artık tamam diyor. Yani bu farkındalıkla benim kalbim artık başkasına ait diyor. Ve bunu, bu döngüyü bir şans olarak görüyor. Evet, ben bunu artık tecrübe etmeliyim. Bu şansımı artık değerlendirmeliyim. Çünkü artık benim kalbim çaldılar denilen bir enerji söz konusu. Konuşturma kartlarıma bakmak istiyorum. Bakalım ne diyor? Kısmet dedi dişilenerji. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin diyor. Evet, zaten romantizm kapısıyla söylemişti bunu da. Peki gülerek ya ne alakası var diyen bir erilenerji kartım çıktı. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Demek ki bu dişilenerji arkadaşım için diliniz biraz fazla sert, hani duyguları ifade etmekte birazcık keskin olabilirsiniz dediğim nokta eril enerjide bu şekilde e, vücut buldu. Demek ki sizin bu dilinizin sivriliğine karşı bir çatışma, bir sürtüşme, aslında her iki tarafın duyguları da e, romantikliği, bağlanmayı söylese de ama arka tarafta bu keskin dille beraber bir sürtüşme söz konusu demek ki. Evet, bakalım şimdi bakalım gündeme geldiğimiz noktada neler söz konusu gündemde.
Bakın arkadaşlar, aslında zihnimizde bu var, gün, e, duygularda bu var. Bakalım şimdi gündem nasıl çıkacak? Ama neyi yaşıyoruz? Şimdi gündem dediğim nokta, bütün bunlar zihnimiz ve aklımız böyleyken neyi yaşıyoruz? Öncelikle dişil enerji arkadaşlarım aslında karşı tarafla tamamlanma duygusu içerisinde, fakat bir şekilde de acayip bir şüphe çalıştırıyor. Kendimi kısıtlandım, bir fanusun içerisindeyim. Her şey çok yavaş ilerliyor. Bir türlü bir gelişme olmuyor. Başka bir şeyler olması lazım. Yani başka bir olasılık. Neden hiçbir şey gelişmiyor? Neden ben böyle kendimi kısıtlanmış, sınırlanmış hissediyorum? Neden şu duyguyu bir türlü yaşayamıyorum dediği noktada hemen aklına acaba bir üçüncü kişi mi var? Acaba hani neden biz bu kadar yavaş ilerliyoruz? Bizim ilerlememiz konusunda üçüncü şahısların bir etkisi mi oluyor noktasında bir gündemi var dişil enerji arkadaşlarımın. Bu üçüncü kişi ya da bu aldanma durumu, birincisi karşı taraf bana yalan mı söylüyor acaba gibi bir düşünceyle olabilir. İkincisi hayatında başka biri mi var gibi bir düşünce ya da işte şuradaki şu kadın karakter dedik ya, etkilendiği kadın karakter. Hani bu hayatında belki duygularında da aynı şeyi düşünüyor. Yani hayatında başka biri mi vardı, bizim ilişkimiz bir türlü ilerlemiyor ya da karşı tarafın çok etkilendiği bir kendisine engel olduğu, duygularında engel, engel demeyeyim de çok etkili olduğu bir kadın karakterin bu durumda söz konusu olduğunu ve bu yüzden çok yavaş ilerliyor. Hiçbir şey ilerlemiyor. Ben kendimi aldanmış hissediyorum, aldatılmış hissediyorum. Bir fanusun içerisindeyim. O kadar yavaş ilerliyor ki hiçbir şey bizim için ilerlemiyor durumunda. Yani bunun için farklı bir şey yapmalıyım enerjisinde, yani nedir bu arayışında? Ama için için yani zaten bakın arkadaşlar, zihinde ve duygularda aslında her şey o kadar net ki işte bu sürtüşme demek ki aralarında bir türlü sonuca varamıyor. Yani aslında ego savaşı yapılır durumda. Yoksa zihinde ve duygularda herkes son derece net. Dişil enerji bununla ilgili yüzleşme planı yapıyor ki bakın zafer çıktı. Zaten başlarken zihinde zaferle başlamıştık. Zafer kartıyla başlamıştık. Sonuçta da zaten gündemde de bu zafer gene söz konusu. Ee, hemen bakıyorum. Konuşturmak, ha, yok, şu tarafa da bakalım ondan sonra. Eril enerji ne diyecek? Dişil enerji aldatıldığını, bir kısıtlama içerisinde olduğunu, acaba yani bunu düşünüyor. Bakın olasılık olarak neden bu kadar yavaş ilerliyoruz dediği noktada acaba üçüncü bir şahıs mı söz konusu?
Ama bu üçüncü şahısı hemen e, ilişkideki bir üçüncü şahıs gibi de düşünmeyin. Acaba bana yalan mı söylüyor ya da ne bileyim ailesindeki birinden mi çok etkileniyor, o mu bize engel gibi bir takım olasılıkları düşünse bile gene de aslında birbirinizi tamamlayan iki parça olduğu düşüncesi, yani bunun farkındasınız ama gene de bir şekilde bu düşünceler daha hızlı olsun istediğiniz için her şey acaba şöyle mi acaba böyle mi gibi bir enerji çalıştırıp kendi kendinizi aslında biraz da huzursuz ettiğiniz bir durum sizin için söz konusu. Eril enerjinin gündemine bakıyorum. Eril enerji bir, kendisi gerçekten bir fırsat e, bulmuş durumda. Bir fırsat kendisine sunuluyor. Bu duygularıyla ilgili, yani bunu gördüğünde benim muhteşem bir fırsatım var. Yani aslında bu ilişkinin kendisi için harika bir fırsat olduğu, çok şahane. Bakın bir şans olarak gelmiş, görüyor musunuz? Bir kendisiyle ilgili bir şans söz konusu. Hemen bakıyorum. Hepsi, bütün kartlarıma bir bakıp şöyle ondan sonra yorumlamak istiyorum. Bakın kişisel mutluluk ve iyileşme. Yani aslında bu ilişkiyle beraber ben mutluluğu yakaladım. Artık iyileşiyorum. Gerçekten. Bir takım korkuları var yalnız. Yani gündemde şu anda bir takım korkuları, zaten işiyle ilgili problemleri olduğunu söylemiştik. Evet, gündemde bu korkularla başa çıktığını, bu problemleri halletmeye çalıştığını söyleyen bir dişil eril enerji söz konusu. Fakat bu korkulara rağmen hemen diyor ki duygularımla ilgili büyük bir şans yakaladım. Bu bana mutluluğu getirebilecek bir şans. Bütün bu korkularıma rağmen bu şansımı değerlendirmek istiyorum. Bir şeyleri kıyaslar durumda. Yalnız hani şu işiyle ilgili bir muhakeme söz konusuydu ya eril enerjiler için. Sürekli bir karşılaştırma ve kıyas, ne yapacağına karar verebilme söz konusu. Yani şu anda gündemde büyük ihtimal işiyle ilgili gerçekten bir karşılaştırma, bir kıyas, bir adım atmak için ne yapması gerektiğine dair vermesi gereken bir karar söz konusu. Dişil enerjiye karşı birazcık kıskançlık da çalıştırıyor eril enerji. Fakat e, bu şans hem duygularıyla ilgili bakın hem de işiyle ilgili aslında büyük bir şans yakalayacak. Yani orada bir bir şey var ve bunu, yani şu karşılaştırmayı yaparken aslında umarım ki bu şansı e, fark eder eril enerji arkadaşlarım. Korkularını yener, korkularının üstüne gider. Ve bu karşılaştırma sonucunda bu şansı, hani neye karar verirse aslında çok şanslı bir durum söz konusu. Bunu da yakalarsa kendisi için zaten bu mutluluk, iyileşme durumu, korkuları yenme durumu söz konusu olacak. Peki konuşturma kartlarına bakalım. Dişil arkadaşım dedi ki Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum. Bakın görüyor musunuz? İçin kendisi zaten bu üçüncü şahsı biraz kendisi gündemde yaratıyor. Yani bir şeyler çok yavaş ve ilerlemiyor durumunda acaba mı diye çalıştırıyor ve e, evet seni çok kıskanıyorum, benden başkasına tutkunu sevgini gösterirsen diye e, bir enerji çalıştırıp bunu söylüyor. Sana inanmak istiyorum, benden başkasına bakmayacağını bilmek istiyorum dediği dişil enerji arkadaşlarım. Eril enerji için bakın bu son kartta gündemde iki tane birden kart çekmiştik. Bir tanesi dedi ki şu an, şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Bakın gördünüz mü, bu yalnız olmayı tercih etme durumu eril, dişil enerjide her şey çok yavaş ilerliyor. Bir türlü bir ilerleme kaydedemiyoruz. Kendimi son derece sıkışmış bir fanusun içinde hissediyorum. Ve acaba bir üçüncü kişi mi var gibi düşünüyorum algısı yaratıyor. Halbuki eril enerji zaten başından beri işiyle ilgili sıkıntılar olduğunu görmüştük. O da diyor ki işimle ilgili sorunları çözmek istiyorum ve bu kaosun içine seni çekmek istemiyorum. Zaten bakın korku kartı çıktı direkt. Korkularımla baş başayım, bu durumu, bu sorunu çözmeye çalışıyorum dedi eril enerji. Ve İkinci olarak biliyorsunuz bu son ana iki kart birden gelmişti. Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum dedi eril enerji. Harika, gerçekten harika çıktı. Sonuca bakalım arkadaşlar. Sonuçta neler oluyor? Son derece yoğun bir düşünen kadın. Bir saniye arkadaşlar, bütün kartları bir görmek istiyorum ki hepsini topluca bir yoralım. Bakın bağlılık ve birleşmeye sonuç olarak, fakat dişil enerji bunu çok fazla düşünüyor ve kendini boşlukta hissediyor. Yokluk ve yoksunluk ve boşluk söz konusu. Yani bu eril enerji, bakın bu yoğunluk, kafamı kumlara gömmek istiyorum, bir an önce şu sorunlarımı çözmek istiyorum durumundan bir kurtulması, yani bunu, bu işle ilgili sorunlarını çözmeye çalışan eril enerji. Dolayısıyla bir yokluk, yoksunluk ve dişil enerjinin çok fazla düşünmesi.
Ne sebep oluyor. Fakat bakın en sonunda, yani bütün bunlara rağmen bu durumu aranızda bir konuşup bunu bir şu ego savaşı yapmak yerine bu problemler bir konuşulabilse o zaman zaten her şey açığa çıkacak. Çünkü bağlılık ve birleşme ve varoluş söz konusu. Yani hissedilenler bunlar olsa bile zaten duygular ve zihin son derece netti. Ama şu anda yaşanılanlar gündem bu. Zihin ve e, duygular bu e, son derece iyi olmasına rağmen. Son noktada bütün bu geldiğimiz noktada son derece düşünen, ne olacak ne bitecek diyen dişil enerji yokluk ve yoksunluk hissediyor. Fakat eril enerji kafasını kumlara gömmüş, halletmem gereken işler var diyor. Fakat bu ilişki bağlılık, hayat ağacı, birleşme ve varoluşu vaat eden bir ilişki potansiyeline sahip. Hemen bakıyorum, dişil enerji dedi ki mucizeler. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzlukta, sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır dedi. Ve en son olarak eril enerji dedi ki ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum, dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen dedi. Evet arkadaşlar, aslında her şey muhteşem. Sadece eril enerjinin biraz zamana ve işlerini çözmekle ilgili bir çözüme, yani işleriyle ilgili bir çözüme ihtiyacı var. Fakat bu dişil enerji tarafından ne oluyor? Benimle ilgilenilmiyor. Her şey çok yavaş ilgileniyor. Acaba başka bir şey mi var şüphesiyle karşılanıyor. Evet, aslında her şey çok çok güzel çıktı. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.